Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Sonic Speed Simulator'a devam ediyoruz. Yeni güncellemeler gelmiş ve güncellemeyle beraber Knuckles gelmiş. Ve yeni yer açılmıştır diye düşünüyorum. Knuckles nerede geliyor abi? Bu ne? Epic. Hayır. Abi bunlar rare olmuş. Knuckles abi Emerald Hill'de geliyormuş. Uncove'da geliyormuş bu. Uncove nerede abi? Neyse biz Lost Valley'e gelelim. Lost Valley gel buraya. Lost Valley Obi'ye bir geçelim. Ondan sonra Lost Valley'e gelelim. Emerald Hill'de Knuckles varmış. Knuckles'ı bir alalım. Bu arada Knuckles sevenler like atabilir ya da abone olabilir. Ben Knuckles'ı hiç sevmiyorum. Knuckles sevmeyenler abone olmasın abi. Ben sevmiyorum Knuckles'ı. Çok şey abi Knuckles ya, çok sinirli. Ha, bir şeye çattığı zaman hemen kızabilir Knuckles. Burada Tails almıştık değil mi burada? Lost Valley nerede abi? Lost Valley burada. Ait. Emerald Hill. Emerald Hill'e gelelim. Emerald Hill'e geldik. Şimdi Emerald Hill Obi'yi geçer. Allah Allah. Yeter düştüm ya. Böyle. Hop. Hop. İşte bu Emerald Hill'e geldim. Emerald Hill'de kart yoktu. O yüzden Emerald Hill'e şey gelmiş. Nerede kart abi? Kart nerede kart? Kart nerede? Dur bakayım şuraya çıkalım. Ay kart nerede? Da kart olması lazım. Neyse. Dur bir düştüm. Oraya bir bakalım.
Abi Knuckles nerede, ben onu merak ediyorum. Knuckles'ı almak istiyorum abi ya. Ben o nasıl hızlı? Orada değilmiş bak. Ha, Knuckles orada. Knuckles gördüm. Gel buraya Knuckles. Aldım Knuckles'ı abi. Knuckles olabiliriz. Knuckles oldum. Değil mi bak? Hı, koşuyor abi. Uçma yok mu bunda? Uçma vardı bunda. Evet, bu uçuyordu. Uçmuyor. Uçuyordu bu abi. Snow Valley'e mi geçelim o zaman? Snow Valley. Burada da bir kart olabilir. Bilmiyorum. Belki kart olabilir. Nereden bileyim? Belki vardır. Buraya çıkmayacaktım. Yanlış yaptım. Hayır. Hayır Knuckles. Hayır, hayır, hayır. Acaba Knuckles'la nasıl oynayacağız? Lost Valley'e gel, Snow Valley'e geldim abi ben. Burada kart var mı? Kart. Burada kart yok herhalde. Bilmiyorum. Rejim. Aa. Chestler gelmiş oyuna. Abi oyun nerelere gidiyor ya? Şimdi burada şey var da burada kart var mı onu bilmiyorum. Bakılsa vurmaya çalışacağız. Ne yapalım? Hop. Burada kart var mıymış? Oğlum burada kart olması lazım çünkü. Bu ne be? Unknown. Unknown ne? Unknown. Unknown diye bir harita varmış.
Unknown nerede abi? Unknown. Unknown diye bir şey yok ki. Unknown. Unknown diye bir yer varmış sanırım. Unknown diye bir yer yok diye biliyorum ben. Abi bunların bir özelliği olsun ya. Bak Q'ya basıyorum, R'ye basıyorum, T'ye basıyorum. R, T, Y, U, I, P, P, F, G, H. Abi bu uçuyordu. Hatta şu Tails da uçuyordu. Bari bu da uçma olsun ya. Unknown nerede? Unknown. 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 Da Unknown nerede? Sonic'le aynısı. Unknown. Unknown. Abi nerede Unknown ki? Unknown nerede? Unknown yok. Unknown. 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 Abi Unknown yok. Robux'luymuş. Burası mı Unknown ya? Snow Valley, Emerald Hill, Lost Valley. Unknown yok.
Burada nerede alacağım ona hiçbir fikrim yok. Knuckles'ı aldık. Unknown burası mı acaba? Aa bak burası değişmiş. Burası da değişmiş. Yeni yer. Lost Valley'e benziyor. Lost Valley. Aa, burası bildiğin Lost Valley olmuş be. Ha bak artık dümdüz yer değil. Daha yerler de var. Aha. Orayı merak ettim şu an. Knuckles aldık, başka bir şey yok ki. Sonic'e benziyor. Ama bulamıyorum. Unknown nerede ki ya? Unknown nerede abi? Unknown. Unknown yok. Unknown. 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 Abi cidden yok bu arada. Aşağı düştüm. Abi Unknown yok. Dur bir daha yarışa katılayım. Aa bak yeni haritalara gelmiş bir de. Burası aynı haritaydı bak. Eski haritaydı burası. Burası da değişmiş abi sanırım. Yeni harita gelmiş. Coco Knuckles, Everything Wall 3, Let's find him.
Bana Unknown'u arıyorum.
Gel abinin eline hadi geç.
Anladım. Arkadaşlar kötü bir şey.
Vallahi.
Kedi miyavlıyor. Bu sandıklardan mı geliyor? O şey. Gelmiyor. Ne yapacağız? Yes. Cidden nerede bilmiyorum bu arada. Unknown seni arıyorum. Nara bitti? Ben bu da bak adam almış ya. Adam almış. Arkadaşlar durun hemen geliyorum.
Arkadaşlar Unknown bilinmeyen demekmiş. Unknown. Unknown bilinmeyenmiş. Adam almış ama nasıl alıyor adam? Bak adam almış. Bu adam almış. Bilinmeyen diye bir yer mi varmış? Ne? Kedi miyavlıyor. Burası mı bilinmeyen yer? Hayır. Bilinmeyen diye bir yer mi var abi? Ben şu kediyi dışarı atayım. Başlayalım. Gene sandık gelmiş. Bu sandıkların içinden mi geliyor acaba? Bilmiyorum. Bilemedim. Belki o sandıkların içinden geliyordur. Burada, orada yavaşla kötü olur şu anda. Aa, bitiş çizgisi orasıymış. Tamam. Nerede o ya? Burada da bir Kaos Trio? Aa. Ben bu görmemiştim bak. Ne bir cow? Ne bir cow? Cow. Cow. Konuşamadım. Abi bu ne? Bu ne abi? Bunlar ne? Bunlar kaç veriyor? Bu ne ya? Çöp. Allah Allah. Violet Chow. Bu kaç veriyor? Kesin 15 falan veriyordur ha. Aa, bu da iyiymiş. Takalım.
Bilinmeyen yer şu anda. Bak adam, bir tane adam almış ama nasıl aldı bilmiyorum. Preston diye bir adam var. Bu adamı geçelim. Mega Chao. Legendary. Abi. Ben ne yapıyorum acaba? Para harcamak. Para harcayacağım ama harcıyorum. Mega Kao aldım. Mega Chao. Bak burada 30 veriyor. Çöp. Allah Allah. 30 veriyor. Bunlar bitecek, ondan sonra altına geçeceğiz. Bunlar oyun gift claimed. 12 tane gift varmış. 12 tane. Acaba altından ne çıkıyor? Katacağım. Para veriyor. Hadi bakalım. Yapalım. Hızlı böyle. Burası dur bir. Dur bir. Lost Valley. Lost Valley'de şey vardı, şey. Robot. Evet bak. Bu robot aynısı. Acaba anlamadım abi ya. Cidden anlamadım. Bu arada böyle süresi doymuş. Bildim. XP verecek. Ama aldım. Bir de altın var.
Bilinmeyen yer neresi abi? Bilinmeyen yeri bulup şu bir tane Sonic var. Onu almam lazım. Ne be? Buraya gelmemiştim ben bak. Gelmişim. Abi. Delireceğim ya. Nerede şu bilinmeyen yer de? Dur bir daha aratayım bari. Bilinmeyen diyor. Ama nerede bilmiyorum işte onu. Hani bu Sonic'le mi geçeceğiz? O Sonic'i istiyorum. Gözlüklü Sonic herhalde o. Ha, gözlüklü Sonic. Ama nerede bilmiyorum vallahi. Neyse, Knuckles'ı bulduk yeter. Knuckles'ı bulduk yeter. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay.